Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Alkan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Keçi nasıl kesilir videosuyla sizlerleyim. Öncelikle ustamız keçiyi yatırdı. Soluk borusunu buldu ve oradan hemen keskin bir bıçakla tek hamlede hayvanı da yormadan etkisiz hale getirdi. Değerli arkadaşlar, hayvan hareketsiz kaldı. Sonra hayvana şu demir eşek deriz biz ona. Ona çıkardık arkadaşlar. Sağ bacaktan küçük bir çizik atıyoruz. İster nefes yardımıyla, isterseniz artık pratik kompresörler var. Bunun yardımıyla hayvanı şişiriyoruz. Tabii ki ne zamana kadar şişiyor? Arka kuyruk arkadaşlar şişene kadar <clears throat> hayvanı havaya boğuyoruz. Şu anda görüyorsunuz, arka kuyruktan hemen bir T atıyoruz şiştikten sonra. Kuyruğun oradan T atıp hemen yukarıya doğru bıçağı vuruyoruz arkadaşlar. Hayvanı etten deriye ayırma işlemi burada başlamış oluyor. Ortadan bıçağın sivri tarafını yukarı gelecek şekilde vurarak boydan boya gidiyoruz. Daha sonra bacak açılımına geçiyoruz arkadaşlar. Bacağı açaraktan yine bacağın tam dizin birleşiminden hemen bir çizik atıp içeriye doğru, kelle kısmına doğru bıçağın sivri tarafını vuruyoruz. Zaten kendi deri size sıkıntı çıkarmadığı sürece bıçağınız güzel olursa akışkan bir şekilde gidecektir. Burada da deriyi asıldıkça o beyazlı sırlı yeri arkadaşlar deriden ayıraraktan hafif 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 hafif, çok da acele etmeden temiz bir işçilikle ustamızın da yaptığı gibi deriyi açmaya devam ediyoruz. Bacağı görüyorsunuz şu anda şöyle hafif bir darbeyle, hayvan çok kuvvetli değilse bu şekilde tek hamlede bacağı ayırmış oluyoruz. Yine boyun kısmından açmaya devam ederek arkadaşlar pratik bir şekilde diğer bacağı açma işlemine geçiyoruz.
Hayvan gördüğünüz üzere 35 kilolarda gelen bir hayvan oldu. Arkadaşlar hani cüsseyi kesim pratiğini görmeniz açısından bunu da belirteyim arkadaşlar. Bacak açmak bu şekilde devam ediliyor. Şöyle bıçağı vurup arkadaşlar elinizin orasında kıt dediğinizde zaten geliyor. Önemli olan bıçağın iyiliği. Daha sonra <clears throat> yine bu hayvan ortadayken zaten ayak boyunda oluyor bu yaptırdığınız eşek dediğimiz o demir, ne diyeyim size, sehpa diyelim. Arka bacakta açarken arkadaşlar yine o tam diz boyunda atıyoruz ve içeriye doğru hayvanın arka kısmına doğru bıçağı yatay konumda devam ettiriyoruz. O da akışkan bir şekilde, bıçak iyi ise zaten dediğim gibi akışkan olarak gidiyor. Ve organlarına doğru devam edip yana doğru deriyi soyma işlemine devam ediliyor. Burada en pratik yoldan keçi nasıl kesilir arkadaşlar sizlere aktarmaya çalışıyorum. Yine temiz bir şekilde o gördüğünüz dediğim diz kısmının arkasından hayvanın, bakın deri böyle aşağıya bir anda soyulmuş oluyor. Yine bacağı ufacık bir bıçak darbesiyle ayırmış oluyoruz. Tabi arada böyle yapışan kıllar olabilir. Onu da bıçakla alıp temizlemek gerekiyor. Deride kıl kalmaması lazım. Yine oradan küçük bir O gibi bir yer açaraktan dizinden kendimize bir alan yaratıp içeriye doğru arka kısmını hayvanın devam ediyoruz. Buralar artık açıldıkça, yani bıçak vurdukça siz gelir arkadaşlar. Yani hayvanı asmadan önce yukarıya epey bir işleminizi bunun sehpanın üzerinde görürsünüz. Yine şöyle hayvanı bacak kısmına devam ediyoruz.
Yani burada dikkat edeceğiniz bir şey yok arkadaşlar. Deriyi ete kaçırmadığınız sürece bacak ayırma işlemini zaten defalarca gördük. Şöyle kıt şeklinde hemen geliyor. Yani şöyle bıçağı yatay şekilde gezdirirken önemli olan deriye eti yapıştırmamak, kaçırmamak yani. Onun için de iyi bir bıçak ve böyle hani asılaraktan güzel bir gerdirme işlemi yapmanız gerekiyor. Şimdi sıra geldi arkadaşlar hayvanı yukarıya tilleye asmaya. Deriyi epey bir açtıktan sonra şu şekilde hayvana yardım alaraktan kaldırılıyor. Tilleye asılıyor ve ne yapılıyor? Elinizi ister bir ıslatın biraz ya da normal şekilde devam ederekten böyle içerileri yoklayaraktan deriyi etten ayırmak için yüklenmek gerekiyor. Bakın bu şekilde ustamızın yaptığı gibi. Yani burada derinin etten ayrılmak için yani hayvanın da bakım şartları da biraz önemli. Bazı hayvanda iş keser arkadaşlar. Hani kolay kolay gelivermez yani. Ustalık da önemli tabii ki. En önemli şey o. Bakın şu şekilde bir ters bir düz derken onu yumruklarken içeriye içeriye akar gider. Ve şöyle asılırsınız arkadaşlar. Gücü kuvveti yerinde olanlar yardım almadan tek başına asılaraktan bu işlemi gerçekleştirir. Şöyle 1 2 1 2 sallarken şöyle et kendiliğinden kalmış olur. Hemen arka kuyruk kısmından arkadaşlar bıçağımızı aldık. Altta kalbin oraya doğru şöyle bir bıçak darbesi attık. Boyuna doğru, içeriye doğru. Birazdan oradan rahatça çalışabilelim diye. O kalbin oraya hemen bir uzunlamasına bir çizik attık. İlk başlayacağımız yer arkadaşlar organların oradan yine bir T atmak olacak. İç tarafa girmemiz gerekiyor çünkü artık hayvana astık. Parçalama işlemine geçiyoruz. Öncelikle organları, iç organlarını hayvanı çıkarmakla başlıyoruz. Oraya hemen bir çizik attık ve aşağıya doğru çalışmaya başladık.
Böyle görüyorsunuz içini. Burada önemli olan arkadaşlar, bıçağı fazla içeriye vurmamak lazım. Çünkü o işkembeyi dağıtmak biliyorsunuz her şeyi berbat eder. O yüzden dikkat etmek lazım. Hayvanı bıçağı ölçüsünde gezdirmek lazım. Yağlarını almak için gördüğünüz gibi iç organları bir ters bir düz yapıyoruz. Ve hayvanların iç yağı dediğimiz gömlek yağı, bakın nasıl rahatlıkla işkembeden ayrılıyor. Burada işkembeler, organlar hepsi mevcut. Tek tek hepsi çıkacak. İnce bağırsak, kalın bağırsak. Hepsinde orada yapışan yağları, gömlek yağlarını birer birer alınıyor. Evet, hayvanın dışkısının olduğu boruyu da kestik. Bakın orada hemen bir işlem yapıyoruz. Direkt o bağırsak, yani hayvanın dışkısına giden, popo kısmına giden o kanalı oradan çıkartmış olduk. İşkembeyi aldık arkadaşlar, asıldık. Bak bu da burada arkadaşlar ödü vardır. Bu önemli, patlarsa zehirli bir şey. Onu da oradan hassas bir şekilde o karaciğerin oradan ciğere yapışkan bir şekilde oluyor. Oradan güzelce yatay şekilde kestik. Ve şu an dalak, kalp, ciğer kısmının olduğu boruyu içeriden akciğere dokunmadan orada gözüküyor zaten arkadaşlar. Zorlanacak bir şey yok. Bakın hepsi bir anda geldi. Dalak, kalp şu anda. Şöyle kalbi yaralım. Oradan suya tutup leğeninize alabilirsiniz. Şimdi akciğer arkadaşlar. Soluk borusuyla beraber aşağıdan bir biliyorsunuz hava vermiştik oradan. Bakın nasıl o verdiğimiz boşluktan tak diye geldi soluk borusu. Şimdi daha da detaylı parçalama işlemine geçiyoruz. Önce boyundan başlıyoruz arkadaşlar. Boyunu <clears throat> yukarıdan gördüğünüz yerden attığımızda kaburga kısmına gelmeden hemen bakın satır yardımıyla boynumuzu almış olduk.
Şimdi isterseniz böyle bütün oluyor arkadaşlar. Yani kurban veya nasıl kestiğinizde size kalmış bir şey. Şimdi bacak bu şekilde arkadaşlar, o yumuşak yerden vurduğunuzda zaten bir elinize bacak, bir elinizde güzel bir bıçak, elinize bacağın biri gelmiş oluyor. Yani gördüğünüz gibi kaburganın kenarında hemen bak bir boşluk var. Oradan vurup şu şekilde kaburgayı ayağı kaburgadan ayırmış oluyoruz. Şimdi o pirzolanın olduğu alana çıkarmak için o yandaki fazlalık eti alıyoruz arkadaşlar. Yani bu direkt böyle kenardan da kesebilirsiniz. Bunlar artık ince işçiliğe giriyor. Bu şekilde bakın. Eti aldık. Kenarda kaburganın altındaki et yoğunluğunu da aldık. Şimdi ne kaldı? Pirzola kısmıyla kaburga kısmı kaldı arkadaşlar. Şimdi pirzolayı çıkarmak için bakın tam oradan bir T atıyoruz. Aşağıya doğru devam ettik. Yine bir kenarından kanal açıp diğer pirzola için, çünkü kaburga için pardon, bir aşağıya devam ettik. Bakın hemen öyle kolayca bıçağı vurduğumuzda satırımızı alacağız. Satırı aşağıya doğru narin narin vuracağız arkadaşlar. Kaburga pirzolamız mükemmel bir şekilde ortaya çıkmış olacak ayırma işleminde. Yani bunun hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Acele etmeyeceksiniz. Önemli olan o. Bir yerinizi kesmeden yine diğer kaburgayı, yani o attığımız T ne işe yarayacak? Şimdi onu göreceğiz esasen arkadaşlar. Bakın hemen gitti kaburgayla pirzolanın biri daha. Evet, ortadaki o etimiz kaldı. Onu da o T attığımız dediğimiz yerden alıyoruz. Arka bacaklara geçmeden önce oradaki yumuşacık etimizi bıçak yardımıyla aşındırıyoruz şöyle güzel bir şekilde.
Kolay bir şekilde geliyor zaten. Ne kaldı? İki tane bacağımız kaldı. Öncelikle şöyle bıçakla biraz çalışıyoruz. Tam ortasından arkadaşlar. Zaten orada bıçağı vurduğunuzda kemik nerede arkadaşlar görüyorsunuz. Yani ikinciye bir yanlış yapma şansınız olmuyor. Ve kaburgayla. Son bir bacak kalıyor arkadaşlar. Keçi kesimi ve parçalaması nasıl olur bunu izledik.